Evet, 4 nolu tatamiden canlı yayınımız devam ediyor. Evet, bakalım. Kırmızı köşe Celal Tural Uşak, Bektaş Canbey Kocaeli mavi köşe. 35 kilogram Hay kumite 4 nolu tatamide devam ediyor canlı yayında. Evet, bütün tatamileri çekmeye çalışıyoruz değerli izleyicilerimiz. Şu anda evet Celal Tural 1-0 öne geçti. Uşak Sporlu. Evet, kırmızı köşe. Kırmızı köşe şu anda 2-0 yaptı durumu.
Kendine çek. O sana atak yaparken
Hadi bakalım şimdi. Evet.
Çek biraz.
Son 38 saniye kaldı.
Haydi şimdi ona şey yap. Evet. Celal.
Evet, görüyorsunuz. Antrenör Heyecan Özlem hocamızın, Uşak'ın medya iftarı Dinçer hocamla birlikte.
Ayağını boşalt. Şimdi evet. Anladın mı bak?
Evet, durum 4-0 oldu.
Çekeceksin. O sana geldiğinde vuracaksın. Vur şimdi vur.
Son 15 saniye dedi, evet. Son 15 saniye derken bakalım. Puana verici iki bayrak kalktı görmüş olduğunuz gibi. Bakalım. Evet, cezaya çevirdi orta hakem.
Sağ öndesin. Biraz çek kendini, biraz çek. Ondan sonra arka ayak mavaşı.
Celal, uzaktan değil yakından. Bana bak. Celal,
Evet, son 11 saniye kala. Evet, 4-0 önde kırmızı köşe.
Geriye gel.
Jogaya basma. Hayır, jogaya basma.
Celal.
Ayağıyla vur.
Biraz çek kendini, ayağınla
Hiç çarpma. Geriye gelme.
Geriye gelme.
Geriye gelme. Bana bak. Bana bak. Orada dur. Orada dur. Kıpırdadığında Uramavaşi'yi. Tamam mı? Kıpırdadığında Uramavaşi'yi. Kıpırdadığında Uramavaşi'yi. Uramavaşi'yi oğlum.
Evet, 4-0 kazandı Uşak Spor Celal Tural.
Gel aslanım. Kontrolü çektiğin zaman oluyor.